4. Toplumsal ritim ve eşzamanlılık. Doğduğumuz andan itibaren ilişkilerimiz karşılık veren yüzler, jestler ve dokunuşlar içinde şekillenir. 7. bölümde gördüğümüz gibi bunlar bağlanmanın temelini oluşturmaktadır. Travma, fiziksel eşzamanlılığın, senkronizasyonun bozulmasıyla sonuçlanır. TSSB kliniği bekleme odasına girdiğinizde hastaların kimler olduğunu donuk yüzlerinden ve çökmüş ama aynı zamanda tedirgin bedenlerinden anlayabilirsiniz. Ne yazık ki pek çok terapist bu fiziksel iletişimi göz ardı eder ve hastalarıyla yalnızca kelimelerle iletişim üzerine odaklanır. Müzik ve ritimde ifade edildiği gibi toplumun iyileştirici gücü 1997 yılının baharında Güney Afrika'da Gerçeklik ve Uzlaşma Komisyonu'nu izlerken aklımı başıma getirdi. Ziyaret ettiğimiz bazı yerlerde korkunç şiddet devam ediyordu. Bir gün Johannesburg dışındaki bir klinikte tecavüz mağduru kadınlardan oluşan bir gruba katıldım. Uzaklarda kurşunların sesini duyuyorduk. Kampın duvarlarının üzerinden dumanlar yükselirken havada asılı kalan göz yaşartıcı bombaların kokusunu alıyorduk. Daha sonra 40 kişinin öldürüldüğü haberini aldık. Ancak etraf yabancı ve ürkütücüyken bu grubun gereğinden fazla iyi olduğunu fark ettim. Kadınlar, Boston'da gördüğüm pek çok tecavüz terapi grubunda olduğu gibi çökmüş bir halde, üzgün ve donuk oturuyorlardı. Çökmüş insanlarla çevrelenmiştim ve ben de benzer bir çaresizlik duygusu yaşadım. Ben de kendimi ruhsal olarak çökmüş hissediyordum. Sonra kadınlardan biri hafif hafif ileri geri sallanarak mırıldanmaya başladı. Yavaş yavaş bir ritim ortaya çıktı. Başka bir kadın da ağırdan katılım sağladı. Kısa bir süre sonra kadınların hepsi şarkı söyleyip hareket ediyordu ve sonunda ayağa kalkıp dans etmeye başladılar. Bu büyüleyici bir dönüşümdü. İnsanlar hayata geri dönüyordu. Yüzler uyumluydu. Bedenler canlanmaya başlamıştı. Orada gördüğüm şeyi uygulamaya, ritim, müzik ve hareketin travmayı iyileştirici gücü üzerinde çalışmaya yemin ettim. Bu konuya bölüm 20'de daha ayrıntılı bir şekilde değineceğim. Tiyatroda genç insanların, bunlar arasında çocuk suçlular, risk altındaki evlatlık çocuklar, aşamalı bir şekilde birlikte çalışmayı nasıl öğrendiklerini ve ister Shakespeare tarzı bir kılıç savaşında, isterse uzun soluklu müzikallerde yazar ya da oyuncu olsun birbirlerine nasıl bağlandıklarını anlatacağım. Farklı hastalar, koroda şarkı söylemenin, aikido yapmanın, tango dansının ya da kickboksun kendilerine ne kadar yardım ettiğini anlattı. Ve ben de bu kişilerin yorumlarını tedavi ettiğim diğer hastalara iletmekten mutluluk duyuyorum. Travma merkezinde Çin'de Kimsesizler Yurdu'ndan evlat edinilen Ying Mi adındaki 5 yaşında konuşmayan bir kızın tedavisini üstlendiğimde Ritim ve iyileşme hakkında çok şey öğrendim. Aylar süren başarısız iletişim kurma çabalarımın ardından meslektaşlarım Deborah Roselle ve Liz Warner kızın ritmik bağlantı sisteminin işlemediğini fark etti. Etrafındaki insanların yüzleri ve seslerini yankılayamıyordu. Bu da onları duyu motor, sensorimotor terapiye yönlendirdi. Watertown, Massachusetts'te bulunan Duyu Entegrasyon Kliniği, salıncaklar, içinde kaybolacağınız rengarenk plastik toplarla dolu havuzlar, denge kalasları, plastik tüplerden oluşan sürünme alanları, köpük dolu minderlerin üzerine atlayabileceğiniz merdivenlerle dolu mükemmel bir kapalı oyun alanıdır. Çalışanlar Ying Mi'yi plastik toplarla dolu havuzun içinde oynattı. Böylece teninde algılamalar oluşmasına yardımcı oldu. Salıncakta sallanmasına ve ağır battaniyelerin altında sürünmesine yardım ettiler. 6 hafta sonunda bir şeyler değişiyordu. Artık konuşmaya başlamıştı. Ying Mi'nin heyecanlandırıcı değişimi, şimdilerde yatılı hasta tedavi programlarında da kullandığımız duyusal bütünleşme, Sensory Integration kliniğini açmamıza olanak sağladı. Henüz duyusal bütünleşmenin travma yaşamış yetişkinlerde nasıl işlediği üzerinde çalışmadık. Ancak seminerlerimde düzenli bir şekilde duyusal bütünleşme deneyimlerine ve dansa yer veriyorum. Uyumlu olmayı öğrenmek, anne babalara ve çocuklarına karşılıklılığın bedensel deneyimini sağlar. Travma merkezindeki meslektaşlarım tarafından geliştirilen ve SMART, duysal motor uyarılma düzenleme tedavisi gibi anne baba çocuk etkileşimi terapisi, ABCET, bunu besleyen interaktif bir terapidir. Birlikte oynadığımızda fiziksel olarak uyumlu hissederiz. Bağlanma ve neşe duygusu yaşarız. Doğaçlama egzersizleri, bireylerin keyif alarak, keşifler yaparak iletişim kurmalarına yardımcı olan mükemmel etkinliklerdir. Asık suratlı insanlardan oluşan bir grubun kıkırdadığını gördüğünüzde mutsuzluk büyüsünün bozulduğunu anlarsınız. 5. Temasa geçmek. Ana akım travma tedavisi, dehşete düşmüş kişilerin duyularını ve duygularını güvenli bir şekilde ifade etmeleri konusunda sınırlı ilgi göstermiştir. Serotonin geri alım engelleyiciler, Risperdal ve Seroquel gibi ilaçlar, bireylerin duyu dünyasıyla baş etmeleri için giderek artan oranda yardım etmenin yerini almıştır. Ancak biz insanların sıkıntıyı gidermedeki en doğal yolu dokunmak, sarılmak ve sallanmaktır. Bu da aşırı uyarılmaya yardımcı olur. Güvende, korumalı ve birilerinin sorumluluğunda hissetmemizi sağlar.
Sakinleşmenin en önemli araçlarından biri olan dokunma, çoğu terapi uygulamasında yasaklanmıştır. Ancak bedensel olarak güvenlik duygusu yaşamazsanız tam olarak iyileşemezsiniz. Bu nedenle tüm hastalarımın terapötik masaj, Feldenkrais ya da kraniosakral terapi gibi bedensel çalışmalar içinde bulunmalarını isterim. En sevdiğim bedenle çalışan tedavi uzmanlarından biri olan Licia Sky'dan travma yaşamış bireylerle olan çalışmaları hakkında bilgi istedim. Bana şunları anlattı. Kişisel iletişim kurmadan asla beden çalışması işine başlamam. Geçmişini öğrenmem, travma yaşayan insanlara nasıl olduğunu ya da başlarına ne geldiğini sormam. Bedensel olarak nerede olduklarını öğrenirim. Benden dikkat etmemi istedikleri bir nokta olup olmadığını sorarım. Bir süre içinde duruşlarını, konuşurken gözlerimin içine bakıp bakmadıklarını, ne kadar rahat ya da gergin göründüklerini, benimle bağlantı kurup kurmadıklarını incelerim. İlk önce yüzüstü mü yoksa sırt üstü mü rahat ettiklerine karar veririm. Eğer tanımadığım bir kişi ise sırt üstü başlarım. Kıyafetler konusunda çok dikkatli davranırım. Rahat ettikleri kıyafetlerle kalmalarına dikkat ederim. Bunlar en başta belirlenmesi gereken sınırlardır. Ardından ilk dokunuşlar başlar. Sağlam ve güvenli bir iletişim kurarım. Hiçbir şey zorlayıcı ya da keskin değildir. Dokunuşlar yavaş ve hastanın takip edebileceği şekilde kolay ve ritmiktir. Bir tokalaşma kadar güçlü olabilir. İlk olarak ellerine ya da kollarına dokunabilirim. Çünkü en güvenli dokunma alanıdır. Karşınızdaki kişi de size aynı şekilde dokunabilir. Direnç noktalarını görmemiz gereklidir. Bunlar en fazla gerginliğin olduğu noktadır ve bu noktayı eşit miktarda bir enerjiyle karşılarız. Bu donmuş gerginliği rahatlatırız. Kararsız davranamazsınız. Kararsızlık kendi içinizde iletişim kopukluğu olarak karşımıza çıkar. Yavaş hareket, hastayla dikkatli bir şekilde uyum sağlamak kararsızlıktan farklı bir şeydir. Muazzam bir güven ve empati ile karşılamalı ve dokunuşunuzla oluşan baskıyı bedenlerinde gerginlik olan noktada hissetmelidirler. Beden çalışması insanlar için ne işe yarar? Lisya'nın yanıtı şu şekilde oldu. Tıpkı susamak gibi dokunmaya da acıkırsınız. Güvenle kararlı bir şekilde, kibarca, duyarlı bir şekilde karşılanmak önemlidir. Farkındalığı olan dokunuş ve hareket insanlara iyileşmeleri için zemin hazırlar ve uzun zamandır hayatlarında olan ve artık farkına bile varmadıkları gerginliklerini fark etmelerine olanak sağlar. Kendinize dokunulduğunda bedeninizdeki o alan canlanır. Duygularınız içeride bağlı olduğunda beden fiziksel olarak sınırlanır. İnsanların omuzları, yüz kasları gerginleşir. Gözyaşlarını tutmakta zorlanırlar. Herhangi bir ses, hareket, içsel durumlarını ele verir. Gerginlik serbest bırakıldığında duygular da açığa çıkabilir. Hareket daha derin nefes alıp vermeye yardım eder ve gerginlik açığa çıktığında ifade edilebilen sesler de serbest bırakılır.
Beden daha özgürce nefes alıp vererek, akışta kalarak daha özgür hale gelir. Dokunma, harekete yanıt olarak hareket edebilen bir bedenle yaşamayı mümkün kılar. Korkmuş kişilerin bedenlerinin boşlukta nerede olduğunu ve sınırlarını algılamaya ihtiyaçları vardır. Kararlı ve güven verici dokunuşlar bu sınırların neler olduğunu anlamalarına yardımcı olur. Dışarıda ne var ve bedenleri nerede biliyor? Kim oldukları ve nerede oldukları konusunu merak etmek zorunda olmadıklarını keşfederler. Bedenlerinin sağlam olduğunu ve sürekli savunmada olmalarına gerek olmadığını keşfederler. Dokunmak, güvende olduklarını anlamalarına yardım eder. 6. Harekete geçmek. Beden uç noktalardaki deneyimlere stres hormonu salgılayarak tepki verir. Bunlar genellikle hastaların nedeni olarak görülür. Ancak stres hormonları alışılmadık durumlarla tepki verebilmek için bize güç ve dayanıklılık sağlamaktadır. Bir felaketle başa çıkabilmek için aktif olarak harekete geçen insanlar, sevdiği birini ya da bir yabancıyı kurtarmak, insanları hastaneye götürmek, tıbbi bir ekibin üyesi olmak, çadır kurmak ya da yemek pişirmek amaçları için stres hormonlarından faydalanırlar. Bu nedenle de travma yaşama riskleri düşüktür. Yine de herkesin bir kırılma noktası vardır ve en iyi hazırlanmış insan bile zorlanmanın büyüklüğü karşısında ezilebilir. Çaresizlik ve hareketsizlik insanların kendini savunmak için stres hormonlarından faydalanmasını engeller. Böyle olduğunda hormonlar salgılanmaya devam eder. Ancak beslemesi gereken hareketler engellenir. Sonuç olarak başa çıkması gereken aktifleşme yapısı organizmayı geri çevirir ve uygunsuz savaş, kaç ve donma tepkilerini desteklemeye devam eder. Düzgün işlevselliğe dönmek için bu devamlılık gösteren acil durum tepkilerinin sona ermesi gereklidir. Beden, temel güvenlik seviyesine ve gerçek tehlikeye karşı tepki verebilmeyi sağlayan rahatlama durumuna yeniden dönmelidir. Dostlarım ve öğretmenlerim Pat Ogan ve Peter Levine bu sorunla başa çıkabilmek için güçlü bedensel terapiler, duyu motor, sensoriomotor psikoterapisi ve somatik deneyimleme, somatic experiencing terapilerini geliştirmişlerdir. Bu tedavi yaklaşımlarında yaşanan olayların öyküsü ikinci plandadır ve fiziksel duyuları keşfetmek ve bedende geçmişteki travmanın yerini ve izlerinin şeklini keşfetmeye yarar. Travma tam ayrıntılı bir şekilde keşfedilmeye başlanmadan önce hastaların duyularına ve travma dönemindeki ezici duygularına güvenli erişimlerini desteklemek için içsel kaynaklarının güçlendirmesine yardım edilir. Peter Levine bu süreci sallanma, pendulation olarak adlandırmaktadır. İçsel duyulara ve travmatik anılara erişmek için yavaş bir şekilde ileri geri hareket etmek. Bu yolla hastaların aşamalı bir şekilde tolerans pencerelerini genişletmelerine yardım edilir. Hastalar travmaya dayalı bedensel deneyimlerinin farkındalığını bir kez tolere etmeye başladığında vurma, itme ya da koşma gibi travma sırasında ortaya çıkan ancak hayatta kalmak için bastırılan güçlü fiziksel dürtüleri de keşfederler.
Bu dürtüler kendilerini burulma, dönme ya da geri çekilme gibi hemen göze çarpmayan fiziksel hareketler olarak da ortaya koyar. Bu hareketleri güçlendirmek ve bunları değiştirmenin yollarını denemek, tamamlanmamış travma ile ilişkili eylem yatkınlıklarının tamamlanmasını ve sonunda da travmanın çözülmesini getirir. Somatik deneyimlerle hastaların hareket etmek için güvende hissettiği, şimdiki anda kendilerini yeniden konumlandırmalarına yardım edebilir. Etkili eylem gerçekleştirmenin verdiği keyif duygusu, kontrol duygusunu ve kendini savunmak ve korumak için aktif olarak hareket etme duygusunu geri getirir. 1893 yılında ilk büyük travma araştırmacısı Pierre Janet, tamamlanmış eylem keyfi konusunda yazmıştır ve ben de duyu motor psikoterapi ve somatik deneyimleme uygulamalarında bu keyif duygusunu düzenli bir şekilde gözlemlemekteyim. Hastalar savaşmanın ya da kaçmanın nasıl hissettirdiğini fiziksel olarak yaşadığında gülümsüyor, rahatlıyor ve bir tür tamamlanma duygusu ifade ediyorlar. İnsanlar ezici gücü kabullenmeye zorlandığında pek çok istismara uğramış çocuk, aile içi şiddete maruz kalmış kadın, hapse giren kadın ve erkeklerde olduğu gibi kaderlerine razı olarak hayatlarını sürdürür. Yerleşmiş boyun eğmenin üstesinden gelmenin en iyi yolu bedensel olarak katılmak ve savunma kapasitesini yeniden kazanmaktır. Etkili savaş kaç tepkileri oluşturmak için en beğendiğim beden temelli yollardan biri lokal etki merkezimizin saldırı programıdır. Bu programda kadınlara ve artarak erkeklere temsili saldırılar karşısında kendini savunmaları öğretilmektedir. Program 1971 yılında karate alanında 5. derece siyah kuşak sahibi bir kadının tecavüze uğramasının ardından ortaya çıkmıştır. Çıplak ellerle bir kişiyi öldürebilecek güce sahip birinin nasıl böyle bir saldırıya uğradığını düşünen arkadaşları sonunda kadının korkuyla bu yeteneğini kaybettiği sonucuna varmışlardır. Bu kitabın bakış açısına göre yönetsel işlevleri frontal lobları kapanmış ve donmuştur. Saldırı programı modeli sıfır saatini saldırı anını adlandıran askeri bir terim defalarca tekrarlayarak donma tepkisini yenilemeyi ve korkuyu olumlu savaşma enerjisine dönüştürmeyi öğrenmeyi içerir. Sürekli devam eden çocuk istismarı geçmişi olan üniversite öğrencisi bir hastam bu kursu aldı. Onu ilk gördüğümde çökmüştü. Depresyonda ve aşırı uysaldı. 3 ay sonra mezuniyet töreninde kendisine saldıran iri yarı bir adamın karşısına çıktı. Karate duruşuyla sakin ve net bir şekilde hayır diyerek bağırarak onu yere serdi. Bundan kısa bir süre sonra gece yarısı kütüphaneden eve dönerken 3 adam çalılıkların arasından fırlayarak yolunu kesmiş, "Fahişe bize paranı ver" diye bağırmıştı. Bana anlattığına göre o anda aynı karate duruşunu alıp bağırarak adamlara cevap vermişti. "Peki beyler, ben de bu anı bekliyordum. İlk önce kim gelmek ister?" Adamlar hemen kaçmıştı.
Eğer omuzlarınız düşük ve etrafa bakmaktan korkar bir haldeyseniz, insanların sadistliği karşısında kolay bir yem olursunuz. Ancak bana karışmayın mesajını vererek yürürseniz kimse size bulaşmaz. Travmatik anıları bütünleştirmek. İnsanlar başlarına gelen şeyi kabullenmedikçe ve savaştıkları görünmez şeytanları tanımaya başlamadıkça travmatik olayları geride bırakamazlar. Geleneksel psikoterapi esas olarak bireyin neden belirli şeyler hissettiğini açıklayan bir öykü yapılandırmaya odaklanır ya da Sigmund Freud'un 1914 yılında Hatırlama, Yineleme ve İşleme Remembering, Repeating and Working Through adlı eserinde yerine koyduğu gibi hasta bir şeyi gerçek ve işlevsel olarak yaşarken biz geçmiş adına bir şeyleri yeniden tecrübe etmek gibi bir terapötik görevi başarmak zorundayız. Öykü anlatmak önemlidir. Öyküler olmadan hafıza donar ve hafızanız, anılarınız olmadan bazı şeylerin nasıl farklı olabileceğini hayal edemezsiniz. Kısım 4'te de gördüğümüz gibi olaylarla ilgili bir öykü anlatmak, travmatik anıların yok olacağının garantisini vermez. Bunun bir nedeni vardır. İnsanlar sıradan bir olayı anımsadığında o olayla ilgili bedensel duyular, duygular, görüntüler, korkular ya da sesleri yeniden yaşamazlar. Aksine insanlar travmalarını tüm ayrıntılarıyla hatırlar, deneyimledikleri şeyler vardır. Geçmişe ait bir duyu ya da duygusal bir öğenin içine dalıp gitmişlerdir. 4. bölümde yer alan kaza kurbanları Stan ve Ute Lawrence'a ait beyin görüntülemeleri bunun nasıl olduğunu göstermektedir. Stan yaşadığı korkunç kazayı hatırladığında beynindeki iki anahtar alan ifadesizleşmişti. Geçmişte yaşandı ve artık güvendeyim farkındalığını sağlayan zaman ve perspektif alanı ve travmayı anlaşılır bir öykü haline sokarak imgeler, sesler ve duyuları bütünleştiren diğer alan. Beynin bu alanları çalışmadığında bir şeyi başı, ortası ve sonu olan bir olay olarak değil, duyu, imge ve duygu parçaları olarak anımsarsınız. Bir travma, tüm bu beyin yapılarına erişildiğinde başarılı bir şekilde işlenebilir. Stan olgusunda göz hareketleriyle duyarsızlaştırma ve yeniden işleme EMDR, kazayla ilgili anılarına, duyguları altında ezilmeden ulaşma imkanı sağlamıştır. Beynin geriye dönüşlerden sorumlu olan alanları neler olduğunu hatırlarken erişilebilir, aktif halde tutulabilir. Böylece insanlar travmatik anılarının geçmişe ait olduklarını kabullenerek bütünleştirebilirler. Ute'nin disosiyasyonu, hatırlayacağınız gibi o tamamen kapanmıştı, ise farklı bir yolla iyileşmeyi güçleştirmişti. Şimdi ile ilgili beyin yapılarının hiçbiri aktif değildi. Böyle olunca da travma ile başa çıkmak imkansızdı. Tetikte ve şimdiki zamanda olmayan bir beyinle bütünleşme ve çözülme yaşanamaz. TSSB belirtileriyle baş etmeden önce tolerans penceresinin genişletilmesine ihtiyacı vardı.
Hipnoz, 1800'lerin başında Pierre Janet ve Sigmund Freud'dan İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarına dek en yaygın uygulanan tedavi biçimiydi. YouTube aracılığıyla büyük Hollywood yönetmeni John Huston'ın yönettiği ve savaş nevrozunu tedavi etmek için hipnoz uygulanan insanların anlatıldığı Let There Be Light belgeselini izleyebilirsiniz. Hipnoz 1990'ların başında gözden düştü ve TSSB tedavisinde etkileri üzerine son dönemde yayınlanmış herhangi bir çalışma yoktur. Ancak hipnoz, hastaları göreceli sakinlik durumuna getirerek travmatik deneyimlerin etkisi altında ezilmeden onları gözlemlemelerine imkan sağlar. Bireyin sessiz bir şekilde kendini gözlemlemesi, travmatik anılarının bütünleşmesi konusunda kritik bir öğedir. Muhtemelen hipnoz bir şekilde geri dönüş yapacak gibi görünmektedir. Bilişsel davranışçı terapi BDT. Eğitimleri boyunca çoğu psikoloğa bilişsel davranışçı terapi öğretilmektedir. BDT ilk başlarda örümcek, uçak, yükseklik korkusu gibi fobileri tedavi etmek ve irrasyonel korkuların zararsız gerçekler olduğunu göstermek üzere geliştirilmiştir. Hastalar en korktukları şeyi akıllarına getirerek anlatı ve imgeleri imgesel olarak maruz bırakma kullanılarak korkularına karşı duyarsızlaşıyorlar ya da gerçek ancak gerçekten güvenli kaygı uyandıran durumlara maruz bırakma durumu ya da savaşla ilgili TSSB olgusunda Fellus sokaklarında savaş gibi sanal gerçeklik sağlayan bilgisayar simülasyonlu sahnelere maruz bırakılarak duyarsızlaşıyorlar. Bilişsel davranışçı tedavinin ardında yatan fikir, insanların kötü şeyler başlarına gelmeden defalarca aynı uyarana maruz kaldığında aşamalı bir şekilde daha az üzülecekleri kötü anıların güven ile ilgili düzeltici bilgiyle ilişkilendirerek yok olacağıdır. BDT aynı zamanda hastaların bunun hakkında konuşmak istemiyorum gibi ifadelerle kaçınma eğilimleriyle başa çıkmalarına yardım etmektedir. Kulağa basit geliyor ancak daha önce de gördüğümüz gibi travmayı tekrar yaşamak beynin alarm sistemlerini yeniden harekete geçirir ve geçmişi bütünleştirmek için gerekli olan önemli beyin alanlarını devre dışı bıraktığı için büyük ihtimalle travmayı çözümlemekten çok hastalar onu yeniden yaşamaktadır. Uzamış maruz bırakma ya da taşırma, flooding, diğer TSSB tedavilerine göre üzerinde en çok çalışan alan olmuştur. Hastalardan travmatik materyale odaklanması ve diğer düşünce ya da eylemlerle dikkatlerini bölmemeleri istenir. Araştırmalar kaygı düzeyinde istenen azalmanın görülmesi için 100 dakikalık bir maruz kalma süresinin kaygı uyandıran yoğun, sürekli biçimde tetikleyicilerle gerekli olduğunu göstermiştir. Maruz kalma bazen korku ve kaygı ile başa çıkmaya yardımcı olabilir.
Ancak suçluluk ya da karmaşık duygularla baş edebilme konusu kanıtlanmamıştır. Örümcekten korkmak gibi mantıksız korkular üzerindeki etkisinin aksine BDT ile ilgili özellikle çocukluk dönemi istismar geçmişi olan bireyler ve travma yaşayan bireyler için çok fazla çalışma yapılmamıştır. TSSB yaşayan 3 katılımcıdan biri araştırma çalışmasının sonunda biraz gelişme göstermiştir. BDT tedavisini tamamlayan kişilerin çok azı TSSB belirtileri göstermektedir. Ancak nadiren tamamıyla iyileşme görülmektedir. Çoğu sağlık, iş ya da ruhsal hayatı ile ilgili önemli sorunlar yaşamaktadır. TSSB alanında en kapsamlı yayınlanmış BDT araştırmasında hastaların 1/3'ünden fazlasının tedaviyi bırakırken geri kalanlarda ise belirgin oranda olumsuz tepkiler gözlenmiştir. Çalışmadaki kadınların çoğu çalışmadan 3 ay sonra hala tam gelişmiş TSSB belirtileri gösteriyordu ve yalnızca %15'inde başlıca TSSB belirtileri kaybolmuştu. BDT ile ilgili bilimsel çalışmaların kapsamlı analizi bir destekleyici terapi ilişkisinin de olmasıyla etki gösterdiğini belirtmiştir. Maruz bırakma tedavilerinde en zayıf sonuçlar zihinsel yenilgi yaşayan hastalarda görülmüştür ki bu hastalar zaten çalışmayı bırakmıştır. Kişinin tüm otonomisini kaybettiği algısı, kişinin kendi iradesiyle kimliğini koruyabilme çabasından vazgeçme durumu Ehlers ve arkadaşları tarafından tanımlanmıştır. Kronik TSSB'yi öngördüğü gösterilmiştir. Travma yaşamak yalnızca geçmişe sıkışıp kalmak değildir. Şimdiki zamanda tam olarak yaşamını sürdürememe problemidir. Maruz bırakma tedavisinin bir biçimi de sanal gerçeklik terapisidir. Bu yöntem savaş gazilerine yüksek teknolojili gözlükler takarak Felluce'deki savaş ortamını yeniden yaşama olanağı sağlamaktadır. Bildiğim kadarıyla ABD Deniz Kuvvetleri savaşta başarı elde etmişti. Esas sorun bu kişilerin evde olmaya katlanamamalarıdır. Avustralya'daki savaş gazileriyle yapılan son çalışmalarda beyinlerinin günlük yaşamın küçük ayrıntılarına odaklanmak pahasına acil durumlar için yeniden düzenlendiği görülmüştür. Bu konuyla ilgili neurofeedback'ten söz ettiğim bölüm 19'da daha ayrıntılı bilgilere yer vereceğim. Travma yaşayan hastaların sanal gerçeklik terapisinden çok gerçek dünya terapisine ihtiyaçları vardır. Bu terapi yerel bir markette yürürken, çocuklarıyla oyun oynarken, Bağdat sokaklarında olduğu gibi hayatta olduklarını hissetmelerine yardımcı olur. Hastalar ancak altında ezilmedikleri sürece travmayı tekrar yaşamaktan yarar görebilirler. Bunun iyi bir örneği meslektaşım Roger Pittman tarafından 1990'ların başında Vietnam Savaşı gazileriyle yapılan bir çalışmadır. O dönemde bölüm 2'de söz ettiğim TSSB'de beyin opioidleri üzerinde çalışırken Roger'ın laboratuvarını her hafta ziyaret ettim.
Roger bana tedavi seanslarının video kayıtlarını izletiyordu ve ardından gözlemlediklerimizi tartışıyorduk. Kendisi ve meslektaşları savaş gazilerini sürekli olarak Vietnam'daki deneyimlerinin her ayrıntısı hakkında sürekli konuşmaya itiyordu. Ancak hastaların çoğu geri dönüşler nedeniyle panik yaşadığı ve korkuları seanslardan sonra da devam ettiği için araştırmacılar çalışmaya ara vermek zorunda kaldılar. Bazıları geri dönmedi. Çalışmada kalanların çoğu da daha fazla sıkıntı, şiddet ve korku yaşamaya başladı. Bazıları alkol tüketimini artırarak belirtilerle baş etmeye çalıştı ki bu da daha fazla şiddete ve aşağılanmaya sebep oluyordu. Ve hatta bazılarının aileleri bu kişilerin hastanede tedavi alması için polise başvuruda bulunmuştu. Duyarsızlaşma. Son 20 yıldır egemen olan tedaviler, psikoloji öğrencilerine bir çeşit sistematik duyarsızlaşmayı öğretmiştir. Hastalara yardım etmek, belirli duygular ve duyulara karşı daha az tepkisel olmaları sağlanmaktadır. Ancak gerçek hedef bu mudur? Belki de sorun duyarsızlaşma değil, bütünleşmedir. Travmatik olayı bireyin yaşamında doğru yere koymasına yardım etmek. Duyarsızlaşma bana son zamanlarda evimin önünde gördüğüm yaklaşık 5 yaşlarındaki bir erkek çocuğunu hatırlattı. Üç tekerlekli bisikletine binerken babası son sesle çocuğa bağırıyordu. Bu durum karşısında benim kalp atışlarım hızlanmıştı ve adamı yere sermek isterken çocuk hiç istifini bozmamıştı. Bu yaşta bir çocuk bu kadar hissiz olmak için ne kadar gaddarlığa maruz kalmıştı. Babasının bağırışları karşısında kayıtsızlığı, uzamış maruz bırakma tedavisine yanıt olabilir. Ama merak ettiğim ne pahasına? Evet, duygularımızı köreltmek için ilaç kullanabiliriz ya da kendi kendimizi duyarsızlaştırmayı da öğrenebiliriz. Tıp öğrencileri olarak bizler 3. derece yanık tedavisi gören çocukların tedavisi sırasında analitik kalmayı öğrendik. Chicago Üniversitesi'nden nörobilimci Jean Decetti'nin de gösterdiği gibi kendimizin ya da başkalarının acılarına duyarsızlaşma tamamen duygusal körelmeye neden olmaktadır. Irak ve Afgan savaşlarının ardından yeni TSSB tanısı konan ve VA'ye tedavi olmak üzere gelen 49.425 savaş gazisi ile ilgili hazırlanan 2010 raporu 10 kişiden birinin tam olarak tedavisini tamamladığını göstermektedir. Pittman'ın savaş gazileri çalışmasında olduğu gibi bugün uygulamada olan maruz bırakma tedavisi onlar için nadiren işe yaramaktadır. Korkunç deneyimler sizi ezmediği sürece işlenebilir. Bu da bize diğer yaklaşımların da gerekli olduğunu gösterir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. 27. bölümün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki bölümde travmaya güvenli erişim için uyuşturucular kısmından devam edeceğiz. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı, bildirim zilinin sesini açmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.